Sizlerle Brawl Stars'ta şampiyonluk mücadelesini oynayacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kanalınıza intro nasıl yapılır onu göstereceğim.
Şuraya bastığımızda şampiyonluk mücadelesinde aşamalarımızı gösteriyor.
Öncelikle Google'a gireceksiniz.
Birinci aşamada elmas kapmaca, ikinci aşamada ödül avı, üçüncü aşamada ödül atma, dördüncü aşamada soygun ve beşinci aşamada da savaş topu bulunuyor.
Sonra Panzoid yazıp ilk uygulamaya gireceksiniz. <clears throat>
Benim şu an 3 yenilgim var.
Arkadaşlar arkadan sesler geliyor.
Son bir yenilgim daha olursa eğer maalesef olmayacak.
Özür dilerim onlar için. Ve karşınıza böyle bir ekran çıkıyor.
Yani daha devam edemeyeceğiz.
Ve buradan istediğiniz şeye basacaksınız.
Şimdi son olarak oynamaya başlıyoruz.
Ben şuna basacağım.
%100 yüklendi ve başlıyoruz.
Ona bastıktan sonra yükleniyor.
Ama özür dilerim arkadaşlar, çok kasıyor şu an. Çok çok çok.
Ve arkadaşlar buradan ayarlayacaksınız. Burada mesela bakalım.
Ve arkadaki ses için de çok özür dilerim. Tekrardan söyleyeyim.
Bakın arkadaşlar, burada intro.
Neden kasıyor?
Siz istediğinizi seçebilirsiniz ama bunda galiba hiçbir şey yok.
Var. O sırada 2-0 şu an yeniliyoruz.
Siz başka bir tane seçersiniz.
Çok kasıyor çünkü.
Bunun gibi arkadaşlar.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ondan sonra buradan ayarlayacaksınız.
Derken yine olsun arkadaşlar.
Bunun ortadaki adını nasıl değiştirebiliriz diyorsanız, bu benim olduğum şeye girip buradaki add object'e basıp oradan değiştireceksiniz.
Şu anda o bir 2'yiz. Katıyız yani. Hemen kasıyorum.
Ve şarkıyı ayarlamak istediğinizde ise buradan istediğiniz şarkıyı seçeceksiniz.
Ve sonra arkadaşlar bonus aksesuarı
Ve en sonunda ise buradan Start Video Render'e basılıp videoyu indireceksiniz.
şu an 9 oldu arkadaşlar. Dibinden bir tane keyifli oldu ve derken öldürdüm.
Videoyu indirdikten sonra nasıl videoları koyabiliriz?
Hemen şu an çok kasıyor arkadaşlar.
Önce hangi uygulamadan çekiyorsanız ona gireceksiniz.
Şu an çok özür dilerim.
Ve girdikten sonra böyle bir ekran çıkıyor.
Çok ama çok kasıyor arkadaşlar. Çok güzel değil.
Ve sonra buradan düzenle yapacaksınız.
Ve çok kasıyor tekrardan. Söylüyorum size arkadaşlar. Ve derken öldüm arkadaşlar.
Ve
Böyle olduğu için. Çok kastığı için. İnternet şu an çok zayıf. Her an yenebilirim.
sonra
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün siz
buradan arkadaşlar şu yukarıdaki kalem yapacağız.
Hemen şöyle derken arkadaşlar maç bitiyor maalesef şu an kadar oldu.
Ve sonra aşağıdaki işaretlerden tıklayıp koyacaksınız.
Oyunumuzu bitiriyor.
Şurada bir tane altı işareti var.
Bunun için de çok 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 özür diliyorum.
Ona tıklayacaksınız ve başına istediğiniz videoyu çekeceksiniz.
Ve hemen
Videoyu koyacaksınız ve o kendiliğinden koyacak arkadaşlar.
başka bir şeyle devam edeceğiz. Yani maç yapmaya devam edeceğiz.
Videom bu kadardı.
Evet.
İnşallah beğenmişsinizdir.
Bakalım.
Anlamadığınız bir yer olursa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.